Evet, Galatasaray için çok kritik bir hafta. Malmö deplasmanı dönüşünde sakatları var. Sivas'ta hem Osimhen hem Barış Alper sakatlandı. Malmö'de ise Sanchez'in sakatlığı bir hayli moralleri bozdu. Hani Galatasaray'ın kurgusunu yaptığımızda ne diyoruz? İşte Muslera, Sanchez, Torreira, Barış Alper ve Osimhen. Icardi de sakat olunca bir hayli sıkıntı içerisinde Galatasaray ama Galatasaraylı meslektaşlar, Galatasaray'ı takip eden, yakından takip eden meslektaşlarımız Osimhen'le Barış Alper'in iğneyle de olsa Trabzon maçında, Trabzonspor maçında oynayabileceği yönünde ya da kadroya girebileceği yönünde bazı haberler okudum sosyal medyada. Ayrıca Galatasaray'da tabii olumsuz olan bölümlerde şunu da konuşabiliriz. Oyun kurgusuyla ilgili özellikle Avrupa'da Galatasaray tartışılıyor. Galatasaraylı taraftarlar da bazı konularda Okan Buruk'u eleştirdi ki şöyle bir camia artık Galatasaray winner da hani winner kulüp olma yolunda artık gökyüzüne erişmiş durumda. En küçük bir hatayı sadece ne bileyim kongreler, yönetimler değil, artık taraftar da affetmiyor ve Malmö maçının son 15 dakikasında Okan Buruk'a çok ağır eleştiriler geldi ama ben bu eleştirilerin haksız olduğunu düşünüyorum. Evet, Okan Hoca'nın oyunu soğutma, oyunu tutma, sete dönme yönünde bazı eksikleri olabilir. Ya da düşünce yapısında böyle bir oyun yok ama <clears throat> taraftar da işte oyunun sonunu oynamayı istiyor. Yani 2-1 iken maçı tutmayı ama 2-1 iken de şunu da söyleyeyim. Galatasaray 3'ü 4'ü kaçırdı. Belki de Osimhen, Icardi olsa Galatasaray orada skoru bulabilirdi. Bir de genç Efe ile ilgili çok ağır eleştiriler okudum. Babası da üzülmüş. Haklı ama çocuğa bu şekilde eleştiriler doğru değil. Efe Akman bana göre Galatasaray'ın geleceği. Metehan gibi yakında sezon sonunda ya da gelecek sezonda Galatasaray'ın kadrosunda değişmez oyunculardan bir tanesi.
olacak. Bence yolu milli takıma kadar gidecek yetenekte bir oyuncu, bu kadar ağır eleştirilmesi doğru değil. Ama bir taraftan da bu tür eleştiriler genç oyunculara biraz çelikleştirme konusunda da avantajı olur. Daha iyi motive olur. Daha iyi olaya asılır, daha fazla asılır. Gelelim Trabzon maçına. İşte bugün olmazsa yarın muhtemel kadrolar çıkacaktır Galatasaray'la ilgili ve işte orada göreceğiz. Yani son antrenmanda Barış Alper ve Osimhen olacak mı? Ben ikisinin de maç kadrosunda olabileceğini düşünüyorum ama Sanchez olmayacak. Okan Buruk'un bir tercihi de bakalım Metehan'ı mı yoksa Nelson'u mu oynatacak? Jelert yavaş yavaş kendini gösterdi ve Galatasaray 6 puan önde olmanın, lider olmanın da avantajı. Çünkü ligi ve Avrupa'yı ayrı ayrı çok rahatlıkla oynayabiliyor Galatasaray. Mental olarak da, çünkü psikolojik olarak da Galatasaray iyi durumda ve ben yapı olarak da kurgu olarak da Galatasaray'ın belki Fenerbahçe kadar zengin kulübesi olmamasına rağmen burada da yine Trabzonspor maçında avantajlı olduğunu düşünüyorum ve bu avantajını da tabii taraftarıyla birleştirecek ve özellikle o güçlü oyun felsefesinde moralsiz bir Trabzonspor'la karşılaşacak ama Trabzonspor'un da derbilerde bir konsantrasyonunu iyi, yüksekte tuttuğunu görüyoruz. Zevkli bir maç olacak. Hiç şüphesiz Galatasaray bu maçta avantajlı ama sakatları bir hayli fazla. İşte o sakatların son durumunu da bugün biraz biraz ama asıl yarın ortaya çıkar. Belki de her şey maç günü belli olur.